Omuz ağrısının en sık nedeni omuz sıkışma sendromudur ve omuz sorunlarının yarısından fazlasında karşımıza çıkar. Tipik olarak ise semptom kolun elevasyonunda ağrı olarak görmekteyiz. Omuz sıkışma sendromları, subakromiyal sıkışma sendromları, internal sıkışma sendromu ve subkorakoid sıkışma sendromu olarak ayrılmakta. Biz daha çok o ilk baştaki subakromiyal sıkışma sendromuna bu sunumda değineceğiz. Subakromiyal sıkışma bildiğiniz gibi subakromiyal aralıkta, yani korakoakromiyal arkın altına subakromiyal bursayla rotator manşet ve biceps uzun başının sıkışması anlamına gelmektedir. Ve tarihsel olarak öncelikle akromiyonun lateral parçası burada sorumlu tutulmuştur. Jarjavay tarafından tanımlanmış ve tarihsel olarak total akromiyonektomi veya parsiyel akromiyonektomi uygulamaları yapılmıştır. Ancak daha sonra Neer yalnız başına yaptığı bir çalışmada aslında burada sıkışmadan akromiyonun anterior inferior parçasının daha çok sorumlu olduğunu tanımlamıştır. Ve burada bir sınıflama da yapmıştır bunun klinik ayağında. 25 yaş altında daha çok bu sıkışmanın ödem ve hemoroji ile gittiği ve geri dönüşlü olduğunu, 25-40 yaş arasında fibrozis, kalınlaşma ve kronik inflamasyon geliştiği, 40 yaşın üstünde ise bu sıkışmanın artık bir rotatör manşet yırtığına, biceps uzun başı rüptürüne ve kemik yapıda değişikliklere, yani bir osteofitlere neden olduğunu tanımlamıştır, sınıflandırmıştır. Patofizyolojisine gelecek olursak, burada bir dıştan bası ve intrinsek dejenerasyona bağlı humerus başının yukarıya migrasyonu daha çok suçlanmaktadır. Peki burada sizce interaktif kısmına geçecek olursak, burada subakromiyal sıkışmadan hangisi daha çok rol oynar? Dediğim gibi bu kare kodlarınızı okutarak bu uygulamaya girebilirsiniz. Salonun çoğu herhalde intrinsek dejenerasyonun daha çok suçlu olduğunu düşünüyor. Sunumumuza devam edelim. Aslında burada net bir yanıtı yok bu sorunun. Ama Neer kendi yaptığı çalışmada daha çok dıştan baskıyı bunun suçlusu olarak göstermiştir ve daha çok anterior akromiyonun, akromiyon morfolojisinin buna neden olduğunu düşünmüştür. Ayrıca korakoakromiyal ligament hipertrofisi ve kalsifikasyonu, ayrıca akromiyoklaviküler eklem dejenerasyonu ve bu eklemdeki osteofitleri suçlamıştır. Ardından 1987-86 yılında Bigliani ise akromiyon tiplerini sınıflandırmış ve tip 2 ve tip 3'ün daha çok sıkışmaya neden olduğunu göstermiştir.
İntrensek dejenerasyona gelecek olursak da bu aslında biraz fonksiyonel bir süreç. Burada rotatör manşet dejenerasyonuna bağlı veya skapular diskineziye bağlı omuz biyomekaniğinin bozulması ve humerus başının yukarıya migrasyonu ya da skapulanın diskinezisi nedeniyle yukarıya doğru hareketinin yönünün değişmesi nedeniyle oluşan bir subakromiyal aralıklık darlık nedeniyle oluştuğunu söyleyen, bu sıkışmanın neden olduğunu söyleyen yazarlar da vardır. Subakromiyal sıkışmanın nedenlerini kısaca bahsedecek olursak Neer tarafından tanımlanan tipik sıkışma nedenleri akromiyonun tipi, subakromiyal aralıktaki çıkıntılar, akromiyoklavikular eklemdeki dejenerasyon, osteofit ve kalınlaşmış korakoakromiyal ligament diyebiliriz. Ama atipik sıkışma nedenleri ise yine bir önceki sunumda bahsedilen os acromiale, büyük tüberkülde gerçekleşecek bir kırık olması durumunda bunun kaynanması veya intrinsek sorunlar atipik nedenler olarak tanımlanmıştır literatürde. Peki biz hastamızı nasıl değerlendiriyoruz? Bu hastalar sıklıkla 40 yaş altında sinsi başlangıçlı yavaş yavaş artan bir ağrıyla bizim karşımıza geliyorlar ve genelde subdeltoid veya kolun ön kısmında bir ağrıları var. Gece ağrısı, uyku sorunu ve kolların üzerine yatamadıklarını söylüyor bu hastalar. Ayrıca başüstü aktiviteler yapan kişilerde bunu daha çok görüyoruz. Ve yapacağımız ilk şeylerden biri eklem hareket açıklığını değerlendirmek. Eğer pasif olarak eklem hareket açıklığı tamsa bir sonraki muayenemize, yani ağrı muayenelerimize geçiyoruz. Ama muhakkak burada eklem hareket açıklığını değerlendirirken pasif hareketlere bakıyoruz ve adeziv kapsüliti değerlendiriyoruz. Ayrıca aktif hareket ağrının izin verdiği ölçüde yapılmalı. Yani hastanın ağrısı olduktan sonra hareketimizi durduruyoruz. Ağrılı arkta bu sıkışmada ve rotatör manşet patolojilerinde gördüğümüz bir bozukluk. Yani 60-120 derece arasında hasta ağrısını tanımlamakta sıklıkla. Neer sıkışma bulgumuz var. Burada iç rotasyondayken omuza fleksiyon, yukarı doğru bir fleksiyon yaptığımızda hastada ağrı oluşması Neer testinin pozitif olduğunu gösteriyor. Hawkins testinde ise yine omza iç rotasyon yaptığımızda burada gördüğünüz gibi ağrı oluşması testin pozitifliğini gösteriyor. Ayrıca aslında daha çok subskapular yırtıklarında bize tanı koydu, yani yol gösterici olan lift off testinin de sıkışmada son meta analizlerde bir yeri olduğunu ve bizi sıkışmaya yönlendirmesi gerektiği bildirilmekte. Ayrıca muhakkak bu hastalarda bildiğiniz gibi sıkışmada akromiyoklavikular eklem bozukluklarının önemli bir yeri var. Değerlendirilmesi gerekli. Sıkışma testi de burada subakromiyal aralığa bir lokal anestezik enjeksiyonu yaparak bu muayenelerimiz sırasında hastamızın yaşadığı ağrının devam edip etmediğini kontrol ediyoruz. Bu aslında tanı koydurucu bir test değil ama eğer bu testte bir pozitiflik izliyorsak Sıkışma için yapacağımız tedavilerin başarılı olacağını bize düşündürüyor. Yani bir prognostik değeri var testimizin. Ama tabii her ne kadar muayeneler bizi yönlendirse de bunlara bizim için görüntüleme her zaman önemli. Çünkü bu testlerin duyarlılığı yüksek olsa da özgüllüğü aslında %50'nin altında. Görüntülemede radyografi ve manyetik rezonansı kullanıyoruz. Glenohumeral eklemi değerlendirirken daha çok ön arka grafileri değerlendiriyoruz ve burada büyük tüberkül dejenerasyonu bizim için önemli bir bulgu. Ayrıca akromiohumeral aralığı, subakromiyal aralığı değerlendirebiliriz. Bunun normal değeri 7-14 mm. Aksiller grafilerde os acromiale'yi, supraspinatus çıkım grafisinde de akromion morfolojisini görebiliyoruz. Akromioklaviküler eklemi de ayrıca muhakkak değerlendirmeliyiz. Buradaki dejenerasyon ve traksiyon osteofitleri açısından. Radyografik ölçümler, aslında bu ölçümler daha çok lateral akromiyonun suçlandığı zamanlarda tanımlanmış ve onu bize gösteren şeyler. Akromiyal indeks ve kritik omuz açısı. Burada akromiyonun ve glenoidden humerus'un sonunu gördüğünüz gibi burada. Akromiyonun laterali ile humerus'un lateralinin yaptığımız bir oran ve yine bunun tam AP grafide, gerçek ve AP'de yapılması gerekiyor. Burada glenoidden dik çizdiğimiz çizgiyle akromiyon lateral arasındaki açıya da kritik omuz açısı diyoruz ama bunların rotator manşetle ilişkisinin olmadığı son zamanlarda yazarlar tarafından bildirilmekte. Akromiyonun yapısını manyetik rezonans görüntülemede daha iyi değerlendiriyoruz. Burada bir üç boyutlu değerlendirme ve yumuşak doku değerlendirme imkanımız olduğu için hem korakoakromiyal ligamentte kalınlaşmayı, subakromiyal aralığı, akromiyoklavikular eklemi ayrıntılı bir şekilde değerlendirebiliyoruz. Burada subakromiyal aralığın hani 8 mm'nin altında olması patolojik ve 6 mm civarında da artık müdahale gerektiğini bize düşündürüyor. Subakromiyal sıkışma sendromunun tedavisi çoğunlukla konservatiftir. Öncelikle her zaman istirahat, yaşam tarzı değişiklikleri, enjeksiyonlar ve kaf ve skapula için güçlendirme egzersizleri önerilmekte. Burada özellikle skapular diskinezi varsa bunu tedavi edici egzersizler bizim için çok önemli. Ama enjeksiyonlarda hani kortikosteroid enjeksiyonunun her zaman anlamlı olmadığı bildiriliyor ve muhakkak eğer bir enjeksiyon yapılıyorsa ve bu tekrarlanacaksa aralığın uzatılması, yani en az bir ay aralıklarla yapılması gerekiyor. Çünkü bu kortikosteroid enjeksiyonlarının rotator manşet yırtıklarına zemin hazırladığı da yazarlar tarafından bildiriliyor. Bizim de deneyimimiz bu yönde. Eğer 6-12 aya rağmen ve dıştan baskı yapan bir sebep ortaya konamıyorsa ve ağrımızı biz azaltamıyorsak biraz daha cerrahi tedaviye yönlenebiliyoruz.
Tabi burada bizim yaptığımız görüntüleme yöntemlerinde dıştan bası yapan bir osteofit, bir dejenerasyon vesaire varsa erken cerrahi kararı da verilebilir. Burada subakromiyal mesafenin arttırılması için ve patolojik dokuların uzaklaştırılması için subakromiyal dekompresyon cerrahinin ilk basamağı. Burada neyi içerir? Burada bahsedildiği şekilde subakromiyal aralığa girildikten sonra buradaki bursanın korakoakromiyal ligamentin gevşetilmesi ve akromiyoplasti işlemini içermekte bu subakromiyal dekompresyon ve akromiyoplasti. Os akromiyale ve akromiyoklavikular eklemde de akromiyoklavikular eklemde de bir bozukluk varsa bunu müdahale edebiliriz. Açık cerrahi tarif edilmiş. Ama hani 1985 yılında Elman tarafından tariflenen artroskopik cerrahi şu anda altın standart gibi uygulanıyor ve cerrahların çoğu tarafından uygulanan yöntem. Teknik gelişiyor. Daha az invaziv artroskopik yöntemler ve bize aynı zamanda eklem içi patolojilere de müdahale etme imkanı verdiği için daha iyi sonuçlar elde ediyoruz. Burada sıkışma sendromuna sıklıkla eklem içi başka patolojiler de eşlik etmekte. Artroskopide tarif edildiği gibi cilt cilt altına kadar geri gidip subakromiyal aralığa girdiğimizde karşımıza ilk subakromiyal bursa geliyor ve bunun debritmanından sonra korakoakromiyal ligament değerlendirmesine geçiyoruz. Burada bir tıraşlayıcı yardımıyla tamir ettikten sonra korakoakromiyal ligamenti değerlendiriyoruz ve burada normalse hani çok sıkışma düşünmüyoruz ama bir saçaklanma veya bir çıplak bir kemik görüyorsak burada bursal yırtıklarıyla ilişkisi olduğu kliniğimiz tarafından gösterildi. Eğer burada bir saçaklanma veya bir çıplak bir kemik görüyorsak muhakkak korakoakromiyal ligamenti bir termal koagülasyon aletiyle rezekse veya gevşetme yöntemini tercih ediyoruz. Ve böylece hem kemiğe müdahale etmemiz, akromiyoplasti yapmamız kolaylaşıyor. Hem de bu kalınlaşmış ligamenti uzaklaştırmış ve subakromiyal aralığı genişletmiş oluyoruz. Bu akromiyoplastide de iki teknik kullanılıyor. Bir tanesi posterior portalden yapılan bu kemik tıraşlayıcı burun posterior akromiyona dayanarak şurada gördüğünüz teknikle anterior akromiyonun uzaklaştırılması veya burada daha çok 5-6 mm rezeksiyon öneriliyor yazarlar tarafından, bizim deneyimimiz de o yönde. Burada da börün kalınlığının 5 mm olduğunu düşünerek lateral portalden de yine kemik tıraşlayıcı yardımıyla akromiyoplastimizi yapabiliriz lateral portalden.
Burada gördüğünüz gibi şuradan cerrahi alanında görüyorsunuz. Lateral portalden akromiyoplastinin yapıldığını görüyorsunuz. Burada bizim için börün kalınlığı önemli bir referans. Bunun 5 mm olduğunu biliyoruz ve rezeksiyonumuzu, akromiyoplastimizi buradaki kalınlığa göre yapıyoruz. Ne kadar eksize edelim? Preop ölçümler burada tabii ki önemli. Subakromiyal mesafenin 8-16 metre, yani ortalama 12 mm olduğunu düşündüm. Yani 12 mm olduğu için genelde 6 mm bizim için yeterli. Yani bunun üzerinde yaptığımız rezeksiyonlarda kırık başımıza gelebilir. Yani o yüzden 6 mm'nin üzerlerinde yapılan rezeksiyon anlamlı mı diye çalışılmış ve anlamlı olmadığı gösterilmiş. Bir de coplaning diye bir uygulama var. Yaptığımız akromiyoplastiye paralel olarak klavikodistal ucu alınsın diyen yazarlar da mevcut ama son yapılan çalışmalarda bu akromiyoklavikular eklemde laksiteye neden olduğu düşündüğü için çok da tavsiye edilmiyor. Bir akromiyoklavikular dejenerasyon tespit ettiysek bu hastamızda muhakkak klavikula distal uç rezeksiyonunu, hani ağrısı da özellikle akromiyoklavikular eklem üzerindeyse eklemek faydalı olacaktır. Ve burada 5 mm rezeksiyon yeterli klavikula distal ucuna. 10 mm üzerinde bir rezeksiyon yapılırsa ise eklemde instabilite oluyor. O yüzden burada da yine kemik tıraşlayıcımızın, börümüzün kalınlığı bizim için önemli bir referans noktası. Os acromiale yine karşımıza çıkabilir. Bu bahsedildiği gibi preakromiyonda sadece eksizyon yeterliyken mezo ve meta akromiyonumuz varsa daha çok fiksasyonu tercih ediyoruz. Burada kanüle vida ve gergi bandı tekniği biyomekanik olarak yapılan çalışmalarda en stabil olarak değerlendirilmiş. Burada bir yine os acromiale'nin tespitini görüyoruz. Öncelikle bir korakoakromiyal ligamantı debride ettik ve os acromiale'nin yerini ve instabil olduğunu tespit ettik. Daha sonra redüksiyonumuzu dışarıdan bastırarak veya bir prop yardımıyla yapabiliriz ve bir kılavuz tel göndererek iki adet kanüle vidayla, burada artık yarım yivli bir spongioz vidanın geçişini görüyorsunuz. Bu hattın komprese olmasını sağlıyoruz ve stabilitesini kontrol ederek işlemimize son veriyoruz. Biz burada daha çok iki kanüle vida ile tespit tercih ettiğimiz yöntem. Lateral akromiyoplasti de, yani eğer lateralde tespit edilmiş bir osteofit, bir mekanik bası varsa yapılması gereken ve artroskopik olarak ulaşabildiğimiz bir bölge. Ancak rutin olarak lateral akromiyoplasti yapılması tavsiye edilmiyor. Orada bir mekanik bir bası olduğunu görmemiz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi lateralde bir osteofit olduğu durumda bunun artroskopik olarak rezeksiyonu tavsiye ediliyor. Burada hem anterior osteofiti Hem lateral osteofitimizi görüyorsunuz. Eğer burada bir mekanik bası yapan bir bozukluk varsa bunun tedavi edilmesi faydalı olarak bildirilmekte. Ama rutin olarak uygulanmasını tavsiye etmiyoruz. Ameliyat sonrasında ağrı kontrolü çok önemli. Bunun için intersakalen kateterler başlanabilir. Postop birinci günde sarkaç egzersizleri ve pasif eklem hareket açıklığı egzersizleri tavsiye ediyoruz. İkinci haftadan itibaren güçlendirme ve aktif yardımlı egzersizler başlanıyor. Cerrahi başarıyı gösteren şey tanıyı doğru koymak ve patofizyolojinin doğru tespit edilmesi. Fizik muayenede bunu bize gösteren önemli şey. Örneğin bir internal impingement sendromu varsa burada ağrı daha çok posteriordayken bir subakromial impingement'ta anteriorda bir ağrı görüyoruz. O yüzden ağrı yerinin doğru bir şekilde tespit edilmesi önemli. Etkin konservatif tedavi takiplerde başarılı sonuçların olduğu da bildirilmiş. Rotatör manşet tamiri ve subakromial dekompresyon akromiyoplasti yapıldığında burada akromiyoplastiden yayılan küçük hücrelerin doğal bir augmentasyon yaptığı ve tamir sahasında koruyucu etki olduğu da tartışmalı olsa da söylenen şeyler. Cerrahi başarıda sağlam kafta fizyoterapi üstün olduğunu, tanısal artroskopiye göre fizyoterapinin üstün olduğunu söyleyen çalışmalar mevcut. Ama hani burada bizim doğru tanıyı koymamız ve patolojiyi tespit etmemiz önemli. Cerrahi başarımızı gösteren şey süre uzunsa başarı düşük, cerrahın deneyimi önemli, sıkışma testi pozitifse bize prognostik olumlu sonuç veriyor. Uygun rehabilitasyon yapmalıyız ve rotator manşetin durumunu muhakkak değerlendirmeli, eşlik eden patolojileri değerlendirmeliyiz. Başarısızlık ise teknik hatalardan, yetersiz bursa eksizyonundan, yetersiz akromiyoplastiden veya fazla akromiyoplastiden akromiyon kırığı gelişmesinden dolayı olabilir. Akromiyoklavikular eklem sorunları muhakkak değerlendirilmeli. Ek patolojilerin tedavisi yapılmalıdır. Bunları yapmazsak hastamızın ağrısını tedavi edemeyiz. Fizyolojik olarak da yine muhakkak burada gördüğünüz gibi skapular diskinezinin tedavi edilmesi veya burada reaktif skar dokusuna bağlı, hastaya bağlı nedenler karşımıza çıkabilir. Modern şüpheleri destekleyen kanıtlar var. Yani burada sonuçta son kanıtlar biraz akromiyoplastinin sadece sıkışma gören hastalarda aslında anlamlı olmadığını söylese de eşlik eden patolojiler varlığında biz tedavi edilmesini tavsiye ediyoruz. Etiyoloji iyi değerlendirilmeli. Doğru hasta, uygun teknik sonrası ve uygun rehabilitasyonla hastaların memnuniyeti yüksek olacaktır. Teşekkürler dinlediğiniz için.